Merhaba. O Artemis Tapınağı'nın da ev sahibi. Dünyanın 7 harikası içinde, yani dünyanın en meşhur ve bu toprakların en çok ziyaretçi alan yerlerinden biri. Kuruluşu Cilalı Taş Devri'ne kadar uzanan, hikayeleriyle olduğu kadar muhteşem kalıntılarıyla da etkileyici bir antik kent Efes. Binlerce yıl öncesine zamanın derinliğinde büyülü bir yolculuğa ışık tutan özgür bir halkın 12 şehrinden biri. Tarih öncesi dönemlerden başlayarak Helenistik, Roma, Doğu Roma, Beylikler ve Osmanlı dönemleri boyunca yaklaşık 9000 yıl yerleşim görmüş bir yerden söz ediyoruz. Efes'te Helenistik ve Roma döneminin üstün kentleşme, mimarlık ve din tarihine ışık tutan simgeler bulunur. Örneğin antik dönemin 7 harikasından biri olan Artemis Tapınağı. İnşası sırasında sadece mermer kullanılmış ve tam 120 yılda yapılmıştır. Tapınakta bulunan Artemis heykeli söylenenlere göre asma ağacından yapılmış ve yine iddiaya göre çürümesin diye bu heykel her yıl yağlanırmış. Zaten yapılan kazılarda bugüne kadar altın veya gümüş bir Artemis heykeli bulunamamıştır. Kazıların devam ettiği bu toprağın altında nelerin gizli olduğu hala bilinememektedir. Öte yandan Hazreti Meryem'in Aziz John'la birlikte son yıllarını geçirdiği düşünülen kilise, Meryem Ana evi şimdilerde Hristiyanlar tarafından hac mekanı olarak kabul edilir. Ayrıca Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'nın annesi olarak kabul ve ilan edildiği 431 tarihli Ekümenik Konsül'ün gerçekleştiği yer de yine bu topraklardadır. Antik dönemin en büyük açık hava tiyatrosu özelliğini taşıyan Efes Antik Tiyatrosu tam 24.000 kişi kapasitelidir. Tiyatronun sahnesi maalesef yıkılmış ancak oturma alanları gayet iyi durumdadır. Ayrıca Aziz Paul'un vaazlarını da gerçekleştirdiği yer olduğundan Hristiyanlık adına da bu tiyatro çok önemlidir. O dönemin kültür seviyesinin bir göstergesi olan Celsus Kütüphanesi dışarıdan bakıldığında iki kat gibi görünür. Oysaki tek katlı ve yüksek yapılı bir binadır. Ayrıca yamaç evler olarak geçen Efes'in zenginlerinin oturduğu 4000 metrekare üzerine inşa edilen evlerin her birinin avlusu yani bir ön bahçesi vardır. Evler o döneme göre o kadar lükstür ki yerden ısıtma sistemiyle ısınır ve bu zengin semtin içerisinde kanalizasyon sistemi sayesinde umumi tuvaletler vardır.
Ve yine hikayeleri İncil'de ve kutsal kitabımız Kur'an'da geçen yedi uyuyanlar, yani Kur'an'daki ifadesiyle Ashab-ı Kehf kıssasının geçtiğine inanılan mağara yine bu coğrafyadadır. Evet, öyle uzun ki geçmişe giden yolu, ağırladığı her kültürde bambaşka efsanelere sahne olmuş, nefes kesen gladyatör karşılaşmalarından, kenti kuran cesur bir savaşçıya, Meryem Ana'nın bir zamanlar burada olduğunu rüyasında gören bir rahibeden ana tanrıça Keybele'ye adanan yapılara kadar pek çok efsane biriktirmiş ve her kültür, her medeniyet kendi dokunuşlarıyla kendi miraslarından izler bırakmışlar. Bugün yılda yaklaşık 1,5 milyon insanın gezdiği, ziyaret ettiği bu topraklarda.